Dedektif tutmuş. Ne derse
Dinle beni.
İlgili Derin'in de bilgi sahibi olduğunu öğrenince tedirgin olacak. Artık daha temkinli davranmaya çalışsa da işler onun için giderek karmaşık hale gelecek. Zerrin ise bu gerçeği Orhun'a anlatmayı reddediyor ve hatta Orhun'un öğrenmemesi için elinden geleni yapıyor. Aslı, Eda ve Neva karakterlerinin yer aldığı dönemlerdeki gibi entrikalar yeniden sahneye çıkacak. Zerrin, Hira ve Orhun'un kavuşmasına asla izin vermeyecek ve bu uğurda Orhun ile Defne'nin evlenmesi için baskı yapacak. Diğer yandan Aziz, kalbini Elif'e açmaya başlıyor. Elif'e karşı hissettiği duygular onu yeni bir hayata adım atmaya yönlendirecek. Aziz ve Elif'in ilişkisi ilerleyen bölümlerde nasıl bir hal alacak büyük bir merak konusu. Tüm bu detaylar ve daha fazlası analiz videomuzda sizlerle.